Bu iki inatla ben ne
Bak
Yer bana
yapacağım,
bir daha,
normal
kafayı yiyeceğim.
bak Anastasia, bir daha bu kelimeyi kullanırsan ben yayın mayın anlamam.
davranıyorlar. Ben de normal davranıyorum. Kullanacağım, terbiyesizsiniz.
Bak ben anlamam.
100 kere kullanacağım.
Ben anlamam, sana söyleyeyim. Yayın, o kelimeyi terbiyesizi bana bir daha söyleme. Söylersen seni terbiye ederim burada. Kralı seni burada hava gazı.
Tabii tabii.
Anladın mı? Bu konuda ciddiyim.
Kendine çok şey düşünüyorsunuz değil mi?
Bir daha konuşmayacaksın.
Hava atıyorsunuz burada.
Konuşma benimle. Sana ne? Bana soruyor, ben cevap veriyorum. Sana ne?
Siz nasıl cevap veriyorsunuz?
Sana ne?
Herkes gördü burada.
Onlar Caner iyi mi kötü mü umrunda değil.
Ne münasebet canım.
Yarın Caner düştü mü hiçbiri yanında olmayacak.
Olur mu öyle şey? Olur mu? Onlar sizin aranızın düzelmesini istiyorlar.
Olmayacaklar.
Olur mu öyle şey?
İstemiyorlar. Sürekli üstüme geliyorlar.
E çocuğuna kıyma diye üstüne geliyorlar. Nasıl?
Ya evlat benim, size ne kardeşim? Ben kurtarıyorum çocuğumu.
Çünkü biz haklıyız. Biz haklıyız. Herkes bunu görüyor.
Bir şekilde kurtaracağım.
Siz sadece görmüyorsunuz.
Nasıl olursa olsun.
Bir dakika, ben senin
O elbiselerinizi saklayın. Nikah yok.
evladınsa nasıl kardeşlerimin arkasında durduysam benim de dur.
Ben senin.
Anladın mı? Bana düşmanımmış gibi davranma.
O zaman cevap veriyorum bak sana, dinle.
Anladın mı? Ben senin düşmanın değilim.
Dinle dinle. Sen benim evladımsın. Benim kalan ömrüm senin yoluna feda olsun. Ama bunu istemiyorum. Bunu bırak. Ne sıkıntın varsa bende yük. Yüküm bende.
Ne sıkıntı varsa biz çözeceğiz.
Bu kızı istemiyorum.
Ben ve Caner çözeceğiz.
Dönüyor dolaşıyor aynı şeyi söylüyor.
Sizi ilgilenmiyor.
Dönüyor dolaşıyor aynı şeyi söylüyor ya.
Ben bilmem. Ben son kelimemi söyledim. Ben son sözümü söyledim. O diyor ya, ya o, ya bu kadın ya ben, ya annen ya nişanlın. Bak ben yine kibarım yani.
Ya beni iki ateş arasına atmayın. Bak bunu söylemekten sıkıldım, bak bıktım.
Ha, ben bu kadın demiyorum onun gibi.
Ama artık bitti. Yarın biz evleniyoruz. Demek ki Caner beni seçti.
Evlenemiyorsun.
Kusura bakma. Ama
Evlenemeyeceksin. O hayallerin başına yıkılacak. Yarın evlenemeyeceksin.
evleneceğiz. O kadar güzel elbise
Hiçbir zaman seni kabul de etmeyeceğim.
Ya şuş. Bir saniye durun.
seçtim ki.
Şöyle bir durum var. Hani ben de şu anda babayım. Eşim de anne oldu.
Evet.
Anne yani. Biz evlatlar, doğru mu?
Tabii.
Yani evladın için bu kadar çocuk yani gerçekten yalvarıyor, ağlıyor. Ya sana bir şey olacak. Ben gerçekten şu anda senden korkuyorum.
Mehmet, senin de mi aklın kıt?
Vallahi senden korkuyorum.
Diyorum ki evladıma her şeyimde, canımda neyim varsa feda.
Ya kıt değil, değil. Ya yüreğim burada parçalanıyor. Melek Hanım yüreğim parça...
Ben Anastasia'yı istemiyorum.
Ya isteme de evlat. Bak bak sana çocuğa bak, haline bak ya.
İstemiyorum ya.
Ya sen de bak.
Ondan kadın olmaz.
Yapma şunu iki hale. Bak gerçekten annene de bir şey olacak.
Ondan kadın olmaz.
Annene, yani anneni böyle bırakma.
İşte ben ondan da korkuyorum.
Bak ben 20 senedir, ben 20 senedir ben bunun mücadelesini veriyorum. Bırakma anneni böyle.
Ama o kendime yapıyor bunu.
Yapmayın.
Kendime yapıyor.
Ya ne kendine?
Biz sadece mutlu yaşamak istiyoruz. Sadece evlenmek istiyoruz.
Onun gördüğü bir şeyler var, onun da bildiği bir şeyler var. Ona göre yani yazık günah. Ben kesildim ya, vallahi kesildim. Noktum kesildi bugün ya.
İşte sen de aynı şeyleri yaşadığın için.
Abi nikah yapmasam bile ben bu kızı ömür boyu nişanlı tutamam ki yanımda. Bunu dün de söyledim.
Tabii ki.
Kimse durmaz abla.
Kimse durmaz.
Kim olursa olsun durmaz ya.
Kimse durmaz.
Gitsin filmlerde oynasın, mankenlik yapsın, seni unutsun hadi. Sevgisi yok zaten, sana karşı
Ya o unutsa ben
Hayır,
sevgisi yok.
unutabileceğim mi?
hayat başka, iş başka, tamam mı?
Beni inandıramadı, asla
Siz
Ya o
inanmayacağım.
çalışmıyorsunuz, bilmiyorsunuz.
unutsa ben unutabilecek miyim?
Unutursun, unutursun. Ehe. Sen neleri unuttun, neleri yaşadın, boş ver.
Biz...
Ya neleri yapmış? Döksene buraya Allah aşkına, bir kere ver buraya, versinler bakalım ben neleri yapmışım ya.
Niye millet alışkın değil çıkmaya.
Allah aşkına bana bunu söyle. Ben kalıbımı basarım ki Anastasia'yı sevdiğim kadar kimseyi sevmedim bu hayatta.
Sen buraya çıkmışsın, bana bu kızı kabul et de... Etmiyorum oğlum kabul.
Anladın mı?
Etmiyorum oğlum, hayırdır? Etmiyorum kabul. Sen benim evladımsan beni dinleyeceksin.
Tamam.
Ben o kızı kabul etmiyorum.
Dinlemeyecek. Onun da kendime kafası var, tamam mı? O artık karar veriyor. O çocuk değil artık.
O karar vermiyor.
Ve o karar verdi.
Sen ondan çok konuşuyorsun, sen karar veriyorsun.
Biz gelince sadece
Bana söz verdi, mecbur yapacak. Sen onu yönlendiriyorsun. O seni yönlendirmiyor.
yapıyor. Yapıyor ama biz gelince buraya sadece mutluluk yaşamak istedik ve hiçbir şey savaşmak istemedik.
Ha ha. Tercihini yap.
Bir şey istemedik. Sadece kabul etmeye geldik. İşte ama buraya kadar biz o kadar kavga ettik ya, o kadar savaştık sizin yüzünden.
İstemiyorum.
Çünkü siz kabul etmiyorsunuz, taş gibi duruyorsunuz. Ben bir şey de yapıyorum yumuşağı için. Caner de o kadar şeyler yapıyor ama siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sizin yüzünden.
Yapmam.
Caner'e neler, şu an ne görüyorsunuz Caner'e yüzünden, sizin yüzünden oluyor.
Sen olduğun müddetçe hiçbir şey yapmam. Sen benim kırmızı çizgimsin. Sen olduğun müddetçe hiçbir şey yapmam.
Tamam, evleneceğiz yarın. Bitti, iş bitti, tamam mı?
Evlenemeyeceksin. Evlenemeyeceksin.
Evleneceğiz.
Yok.
Çok iyi evleneceğiz.
Evlenecekler vallahi.
Yok.
Yani yapacak bir şey yok, evlenecekler.
Evlenemeyeceksin.
Her şey hazır.
Asla o nikah kıyılamaz.
Yarın Allah'ın izniyle burada canlı yayında Caner ve Anastasia'nın resmi nikahı kıyılacak.
Kıyılamaz.
Yarın düğünü olan adam böyle mi olur ya?
Şöyle neşeli neşeli bir şey istiyordum. Mesela yarın Caner'den bir perküsyon çalmasını istiyordum falan. Çocuğu ağlatıyor şurada be sen de. Sanki dünyanın sonu geldi. Bırak evleniyorsa evlensin. Evlensinler. Demin geldi 19 yaşında karnı bu kadar.
Morali düzelsin, gitsin çalsın.
6,5 aylık öyle gelseydi karşına ne yapacaktın? Programın başında sabah sen görmedin. 19 yaşında 6,5 aylık hamile. Öyle gelseydi karşına ne yapacaktın? Ne yapacaktın? Çaresiz kalacaktın.
İşte öyle olmasın diye çabalıyorum.
Evladın önemli olan evladımsa ne istiyorsa yapsın.
Öyle olmasa biz buradayız. Ama eğer siz kabul etmeyeceksiniz, biz öyle devam edeceğiz. Torununu da yapacağız. Her şey ya evleneceğiz, her şeyi yapacağız, tamam mı? Siz istemiyorsunuz. Gidebilirsiniz artık. Ne için hala geldiniz? Ne için geldiniz?
Oğlumu senden almak için geldim.
Biz gördük. Gördük.
Göreceksin, sen de göreceksin.
Sen de başladın Anastasia gibi ya o ya ben demeye.
Ben onlardan öğrendim.
Ehe.
Ablası da dedi ya, bırak anneni boş ver dedi, boş ver anneni. Sen bu Anastasia'yı seç, mutlu ol.
Haklı Caner'e bu böyle anne lazım değil, tamam mı?
Öyle dedi ablası.
Ben ona annem olacağım.
Öyle dedi. Ben her şeyi not ediyorum benim kafa bilgisayar.
Benim annem ona annesi olacak, tamam mı? Biz size ihtiyacımız yok, tamam mı?
Onun bana ihtiyacı varmış.
Hala anlamadınız.
Bak ne diyor? Anne sana ihtiyacım var diyor. Senin olmasın bana ihtiyacın.
Reddediyorsunuz Caner'i.
Senin hiçbir şekilde olmasın. 9 aylıkta gebe gelseydin buraya, seni gene istemez o çocuğu alırdım. İstemezdim. O çocuğu da alır, seni de gene gönderirdim.
Ben daha ne diyeyim ki size ya? Allah ikinizi de nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Hiç boşuna kendini yorma Caner.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Boşuna kendini yorma. Efendim Şadıman.
Şimdi biraz önce bir şey söylediniz ya Seda Hanım, hani 6,5 aylık hamile gelse ne yapacaktın?
He. Ne yap?
Ne yapacaktın? Tıpış tıpış kabul edecektin.
Yo, çocuğu alacağım, onu gönderecektim.
Evet. Bir kere şöyle bir şey var Seda Hanım.
Öyle.
He.
Bu çocuğun bu yani gayretine, üzülmesine, bu haline nerede taş kalpli bir anne olsa dayanamaz.
Öyle.
Ama dayananları gördük ama.
Sen nasıl böyle oldun? Ben seni bu kadar...
Şadıman, dayananları gördük.
Ama Seda Hanım olur mu böyle?
Havva Nur'un babası hala affetmiyor. Çocuk büyüdü.
Ya askere gidecek.
Vallahi onu da benim kafam kabul etmiyor zaten.
Ama işte yani
Etmiyor. Ama Melek Hanım böyle değildi. İyice taşlaştı Seda Hanım. İyice taş yürekli oldu.
onu Melek Hanım'a soralım. Niye? Niye iyice taşlaştı? Neden iyice taşlaştın?
Karşımdan aldığım tepkiler beni daha çok nefret yumağı yaptı.
Ha, siz başladınız
Evet
Ama şimdi
ya.
bak hala vır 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 vır, bağırma, başka bir şey yok.
Anastasia, sen de çok konuşuyorsun. Azıcık sus. Şimdi Seda Hanım, bu çocuğun bu şeyine anne diyor ki ben başkasıyla diyor getirirsem evlendireceğim seni.
Evet.
Senin sevdiğin önemli değil. Onun sevdiği önemli.
Tamam, bundan sonraki seveceği önemli, onu alacağım.
Evet, gönül kimi severse sultan odur.
Onu istemiyorum.
Senin sevdiğin değil.
Onu istemiyorum. Bak kız ne dedi, gelmem ben o yana. Caner de sahte terbiyesiz.
Bak Melekciğim,
Bana verdiği sözleri çiğnedi dedi.
şimdi sen getirdin.
Yaptığı yanlışı ben düzeltmek istemiyorum dedi.
Senin istediği Seda Hanım istediği birine evlendirse onu.
Oh.
Evet.
Yarın bugün çoluğu çocuğu olsa fakat anlaşamayıp da ayrılsalar ne olacak? Ne yapacaksın o zaman?
Ayrılsalar mı? Keşke ayrılsalar.
He. Bundan değil.
Hayır hayır. Senin istediğinle.
Ha.
Bundan değil. Senin istediğin.
Benim bak artık ben benim istediğim demiyorum. Onu bırak, istediğini bana getir diyorum.
Ama işte getirdi işte.
Onun ne sevgiler gelir gider ya.
Yabancı gelin istemiyor. Takıntı oradan.
Allah Allah. Ne sevgisi Allah aşkına. Ben onda bir şey görmüyorum ya.
Ha bir de
Görmeyeceksiniz zaten.
Hiçbir sevgisi yok Anastasia'nın.
Anastasia'nın Caner'e olan sevgisi... Bir dakika Melek Hanım. Anastasia'nın Caner'e olan sevgisine inanmıyor.
Hayır.
İnanmıyor.
Seviyor Seda Hanım. Sevmeyen insan orada bu kadar hakaretlere, bu kadar konuşmalara katlanır mı? Katlanmaz.
Hayır, Melek Hanım inanmıyor. Biz inanıyoruz. Biz inandığımız için de bize kızıyor ya. Bize kızıyor.
Görmüyorsunuz hiçbiriniz.
Ama yer herkes burada bunu görüyor, o zaman sizde problem var. Bizde değil, tamam mı?
Evet. Görmüyorum ben.
Görmeyeceksiniz. Kendime sadece görüyorsunuz.
Çünkü hiç göstermiyorsun. Hiç. Hiç seni görmedim.
Kişi kendinden bilir işi, tamam mı?
Ben bütün burada eşleri birbiriyle gören sevgilerini görüyorum, bir seninkini göremiyorum. Bak elini bırakmıyor, dışarıda kahvesini alıyor, muhabbet ediyor, çayını getiriyor. Aşkım meşkimler, muhabbetler. Sen de hiç sıfır, sıfır, sıfır. Ben seni de izliyorum, bakıyorum böyle hiç. Caner'le bir selamım bile yok.
O neden olduğunu söyleyeyim mi? Senin yüzünden oldu.
Hadi, hadi.
Sen buraya çıktığın günden beri siz ikiniz bir çatışmaya başladınız.
Caner şu gözünde peçete kalmış.
Gözündeki kağıdı al.
Ben siz ikiniz bir çatışmaya başladınız.
<laughs> Yazık. Kıyamam.
Ondan sonra ortalık karışmaya başladı. Ben buranın dışında da bu kızla savaş yaşıyorum abla. Sürekli tartışıyorum, tartışıyorum.
Ya herkes burada
Tahmin
Niye?
çatışıyor.
ediyoruz.
Annemin davranışlarının hesabı, faturası bana kesiliyor.
Tahmin ediyoruz. Yani zaten annenin onayı olmadan evlendiğiniz takdirde de aynı şeyler yaşanacak.
Sana kesiliyor, doğru. Aynen. Yani mutlu olamayacaksın. Nikah kıymışsın.
Senin yüzünden olamıyorum anne zaten.
Evlenmişsin. Hiçbir zaman o mutluluğu yaşatmayacağım ulan.
Senin yüzünden de olamayacağım. Doğru, doğru.
Yaşatmayacağım sana o mutluluğu.
Biz siz yaşayacağız, tamam mı? Siz olmayacaksınız bizim yanında.
Çünkü seni bırakıp gidecek.
Biz çok mutlu yaşayacağız.
Çünkü onun ailesi için seninle birbirine girecek çok. Ezileceksin. Ayrılmak zorunda kalacaksın.
Zaten onun ailesi şimdiden o iş diyorlar yani, eğer gerek hani şey olmasa ben bir ufak bir seyreklik yapsam, bir bıraksam kızı alıp götürürler.
Bak gördün mü? Bu kadar.
O kızı ben tutuyorum burada, o da beni sevdiği için duruyor.
Ama benim ablam geliyor.
Bu kadar. Ailenin sevgi anlayışı bu. Onların
Niye benim? Bir
Gelecek, yarın
sevgi
dakika,
gelecek.
Bir
bir
anlayışı bu.
dakika bir durur musunuz?
dakika, benim ailem de istemiyor.
Caner bir dur. Durun.
Benim ablam yarın gelecek, demek ki destekliyor.
Hı.
Kabul ediyor Caner'i ve yarın o her şeyi tam anlatacak ne düşünüyor bu
Evet.
He.
konuma. Ama benim ailem iyi.
Ablan çok lüks yaşadığını da gördük yerin.
Evet, nikaha Anastasia'nın ablası Elena geliyor.
Çok lüks yaşıyor.
Evet.
Nikah da burada olacak. Caner tüm ailesini davet etti.
Gelsin gelsin. Gelsin.
Gelirlerse başımızın üstünde yeri var. Hepsi gelsinler.
Gelsin gelsin Elina gelsin. Çünkü sen böyle şok yaşadığında, nikahın olmadığında yanında seni tutacak biri olsun, düşersin.
Siz bana izin mi veriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Yarın nikah var. Göster. Gittiler evlenme dairesine. Her şey hazır.
Anastasia ve Caner çifti için heyecan dorukta. Çift nikah işlemlerini başlatıyor.
Şimdi Melek Hanım, ben sizin yavaş yavaş gelin oluyorum. Yavaş yavaş biz evleniyoruz. Siz ister istemezsiniz ama böyle oluyor. Bakar mısınız nereye geldik biz? Ne demek bu siz de biliyorsunuz. Artık bitti. Sizin işiniz bitti. Değil mi?
Böyle olmasını ben de istemezdim anne ama beni buna sen zorladın.
Ben geliniz olmaya gidiyorum. Hadi, hadi gidelim artık. Melek Hanım, Melek Hanım, her şey hazır ya. Nikahta görüşürüz.
Vallahi anne içim şu an o kadar buruk ki, o kadar kırgın ki sen yanımda yoksun diye. Ama şu an çok mutluyum. Niye? Çünkü sevdiğim kadınla evlenme tarihi aldık. Yani çok mutluyuz. Artık benim helalim oldu. Ben Anastasia'yı gerçekten çok seviyorum.
İşte bu. Bakar mısınız? Bu. İşte.
Nikah işlemleri tamam. Çoğu gitti, azı kaldı. Anastasia ve Caner çifti evlilik hazırlıklarına tam gaz devam ediyor.
Yarın Allah'ın izniyle Melek Hanım ne derse desin, Caner son çırpınışında gösterdi. Annesinin dizlerine kapandı. Bu şuydu, anne yarın bu nikah kıyılacak, gel hadi.
Ben
Geleceğim.
Artık.
Onu burnundan gelecek.
Evet.